Modi'nin Fransa'ya tarihi ziyareti. Modi çok kurnaz bir lider ve belki de en iyilerinden biri. Macron, arkasında Rockefeller'larla dünyayı parmaklarının ucunda tutan çok güçlü bir Rothschild ailesi olan çok iyi bir iş adamı. Fransa ve Macron, geleceklerinin Asya'da olduğunu ve artık Amerika Birleşik Devletleri'nin düşüşte olduğu ve doların titrediği batıda olmadığını çok iyi anladılar. Macron, Erdoğan ve Türkiye'ye karşı savaşında Yunanistan ve Amerika Birleşik Devletleri ile oynamanın tam bir fiyasko olduğunu çok şey öğrendi. Fransa, ekmek ve tereyağının geldiği Afrika'da etkisinin azaldığını gördü. Çin işgali ve ardından Afrika'daki Türk işgali, Fransa'yı oyun dışı bıraktı. Afrika'dan geliri olmayan Fransa, fakir bir üçüncü dünya ülkesiyle aynı geleceğe sahip olacaktı. Fransa'nın Hindistan'a ihtiyacı, Hindistan'ın Fransa'ya ihtiyacından daha fazla. bir virgül dört milyar nüfusuyla Hindistan, Çin gibi çok büyük bir pazar. Macron, Fransız ekonomisini Covid on dokuzdan sonraki felaket durumundan kurtarabilecek savunma sözleşmelerini alabilmek için Modi'ye kırmızı halı sermek zorunda kaldı. Fransa, Mitterrand'ın göreve gelmesinden bu yana on yıllardır geriliyor ve Giscard d'Estaing döneminden hemen önce Fransa, petrol fiyatlarındaki keskin artış nedeniyle feci bir krizle karşı karşıya kaldı. Fransa, havacılık, bilgi teknolojisi, sağlık ve bilimler ve daha pek çok alanda araştırma ve geliştirme ile muazzam bir beyin kapasitesine sahiptir. Bu yüzden Fransa'da batıdan ve doğudan patent çalan tüm casuslara sahipsiniz. C I A, K G B'nin geçmişte olduğu gibi Fransa'da çok aktif. Amerika Birleşik Devletleri, A B D, Afrika'da ve şimdi de Asya'da sinir bozucu bir rekabet olabilecek güçlü bir Avrupa ve güçlü bir Fransa istemiyor. Total ile Fransa'nın Rusya'da Putin ile çok güçlü bir ortaklığı var ve bu kalıcı. Total'in büyük patronu Christophe de Margere'yi Rusya'da sahte bir uçak kazasında öldürmelerinin sebeplerinden biri de buydu. Kremlin ile çok yakın ve arkadaş canlısıydı. Macron, Fransa'yı kendi sorunlarıyla meşgul etmek için C I A tarafından yaratılan iç sorunlarla mücadele ediyor. Sarı Yelekliler Hareketi'nin ve Fransa'da Kuzey Afrika kökenli bir gencin ölümüyle başlayan son ayaklanmanın arkasında hangi örgütlerin olduğunu zaman zaman C I A ve M altı ile işbirliği yapan Fransız istihbarat servisleri çok iyi biliyor. Asla gerçek bir Fransız vatandaşı olarak kabul edilmeyen, etnik olarak çok hüsrana uğramış Afrikalı Fransız nüfusu sayesinde Fransa'da küçük çaplı iç savaşlar yaratmak çok kolay.
Anlamalısınız ki, Fransa hala sömürgeciliğin D N A'ların hiç ayrılmamış olan ağırlığını ve ideolojisini taşımaktadır. Fransa, Japonya ve İngiltere gibi dünyanın en ırkçı ülkelerinden biridir. Fransa'da ırkçılık ve önyargı, etnik olarak Fransızlar arasında bile yaygındır. Örneğin, Parisli kimseyi sevmez. Fransa'nın kuzeyinden güneyine kadar pek çok farklı aksan ve yaşam tercihiniz var. Fransa'nın Avrupa'nın ortasında bu kadar misafirperver çok kültürlü bir devlet olabileceğini anlamak çok zor. Fransa'nın hayatta kalabilmesi için yeni arkadaşlara ve yeni pazarlara ihtiyacı var. Amerika Birleşik Devletleri onun bir numaralı rakibi. Birleşik Krallık, onu kontrol etmek ve ona zarar vermek için A B'ye Troyes atı olarak yerleştirildi. Bu strateji işe yaradı ama İngiltere ekonomisine de zarar verdi. Aradaki fark, İngiltere'nin en yıkıcı girişimlerden biri olan Avrupa çılgınlığına düşmeyecek kadar akıllı olmasıdır. A B, Giscard d'Estaing, Mitterrand, Helmut Schmidt ve Helmut Kohl gibi megalomanyak liderler tarafından yaratıldı. Hepsi de isimlerinin tarihe geçmesini istedi. A B sayesinde G A T T anlaşmalarıyla Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı savaşabileceklerini düşünüyorlardı. Sonunda Amerika Birleşik Devletleri, Euro'yu çok güçlü yaparak kazandı ve bu, Avrupa Birliği'nin Amerika Birleşik Devletleri ürünlerine karşı rekabet gücünü kaybetmesine neden oldu. Fransa ve A B kritik dönemlerden geçiyor. Macron, yeni kurulmuş bir Silikon Vadisi tarzı lider olarak oynayabilen genç, hırslı bir başkan. Kanaatimce Macron'un en büyük hatası, onun diktatörlük, monarşi tarzıdır ki bu, devrim yapma kitabını yazan Fransız nüfusuna pek uymuyor.